Muhterem gönül dostlarım, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerinize olsun. Isparta Eğirdir ilçemizin manevi mimarlarından Piri Halife Muhammed Hoyi Hazretleri. Malum Berdeyi Sultan Hazretlerin Horasan'dan gelirken İran'da Hoy şehrinde e, karşılaşıp aldığı Piri Muhammed ve aynı zamanda daha sonra kızıyla evlendirip damadı olduğu ve Berdeyi Sultan'dan sonra da e, onun halifesi olarak burada manevi imara devam eden Muhammed Hoyi Hazretlerinin mekanındayız. Gelin içeri girelim ve orada buna devam ettirelim. Evet, yine Piri Muhammed Hoyi Hazretlerinin kabrindeyiz. Yine selamımızı veriyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Piri Halife Sultan Muhammed Hoyi Hazretleri ve inna inşaallahu biküm lahikun. Bir Halife Sultan diye de anılır. Şeyhülislam Berdeyi Sultan'ın daveti üzerine Eğirdir'e gelirken Muhammed Hoyi gördüğü rüya üzerine onun halifesine, kafilesine Hoy şehrinde katılmıştı malumunuz. Eğirdir'e geldikten sonra da şeyhin kızı Zeynep Hanım'la evlenir ve damadı olur. Şeyhülislam Berdeyi düşünde Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın çağırdığı için kendi ve on altı oğlu aynı gün ruhlarını teslim edince, vefat edince dergahı devam ettirecek erkek kalmadığından damadı olan Piri Muhammed, Piri Halife, Halife adıyla dergahın başına geçmiştir. Tasavvuf hakkında birçok eseri olduğu söylenir ama yalnız Zübdetü Tahkik adındaki eseri bilinir. Ispartalı Yunuszade bu kitabı vakıf kitapları arasında sayar. Bir yukarıda oğlu Şeyh Mehmet Çelebi Sultan Hazretleri'nin kabri vardır. O da bu esere Zübdetü Tahkik isminde bir şerh yazar. Şimdiye kadar bu kitap maalesef bulunamamış. Şeyhülislam Berdeyi Zaviyesi'nin mütevelli eviyle beraber kütüphanesinin de bin dokuz yüz onlarda son Şeyh Şeyh Saadettin zamanında yanmasıyla pek çok eser arasında Piri Muhammed Hoyi'nin de eseri maalesef yanar. Oğlu Şeyh Muhammed Mehmet Çelebi, Muhammed Çelebi Sultan'ın bin dokuz yüz doksan beşte öldüğü, kırk yıl şeyhlik yaptığı, babasının ölümünden sonra şeyh olduğu, şeyhin de Fatih Sultan Mehmet'le karşılaştığı hesaba katılırsa tabi Şeyhin Piri Muhammed Hoyi'nin artık bin dört yüz elli beş tarihinde vefat olduğu tahmin edilir. Şeyh Mehmet Hoyi'nin de soyu Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a dayanır. Türbesi yine biraz önce Şeyhülislam Berdeyi Sultan Hazretlerinin türbesinin biraz üzerinde e, yapılmış ve orada türbesi bulunmaktadır. Kendisine yine Rabbim e, hizmetlerini devam ettirmeyi bizlere nasip eylesin diyoruz ve her zaman olduğu gibi kabirlerde yapacağımız en güzel şeyimiz dua ve Fatiha. Kendisine birer Fatiha göndermek istiyoruz. Tabii bu arada gördüğünüz gibi kabir çok temiz, nezih bir ortam. Bakanlardan Allah razı olsun. Ve burada adak adanmaz. Çaput bağlanmaz. Bakın burada herhangi bir çaput maput herhangi bir şey de göremiyoruz. Ne güzel, nezih bir ortam. İşte olması gereken de zaten bu. Ve buralara ancak ve ancak Fatiha okuyoruz. Ruhlarına Fatiha.